Biz büyük yapıyoruz çünkü adam ne yediğini bilsin.
Hı.
Altıda gelir, vur ha vur, vur ha vur. Dala eşeğine kadar vurur zıklar.
Mehmet abi, lokum bu.
Evet. Tamam değil, yeni doğmuş bebe.
Bak hadi vallahi lokum bu.
Yeni doğmuş bebeğin ağzına ver yesin diye. Boşa mı değil? Yese de ölecek, yemese de ölecek.
Yemese de ölecek. O yüzden yesin.
İyi de öldü desinler.
Bayanlar baylar sevgili çocuklar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Görmüş olduğunuz üzere hava cıncık. Bak yemin ediyorum hava cıncık. Bu havada nasıl yemeyeceksin? Bana açıkla. Açıklayamazsın. Bu havada yiyeceksin. Görmüş olduğun gibi havayı da cıncık yakalamışken kalenin tam altındayız. Kale altındayız. Gaziantep'teyiz. Gaziantep'e geldik. En son dün akşam saat kaçta yemek yedik?
8 mi?
7.30'da.
7 mi?
8.30, 7.30, 8 gibi bir şeydi.
Hı hı.
8.30'tur belki. Şu an saat 10.30. Hiçbir şey yemedik.
Hı hı.
Tehlikenin farkında mısın?
<chuckles> Mide fesadı geçirir misin diye korkuyorum.
Farkındasın değil mi? Nasıl kahvaltı yapacağız Antep'te?
Ciğerle.
Ciğerle yapacağız. Bu benim kahvaltım.
Hı hı.
Senin kahvaltın için de ayrı gideceğiz. Ama şimdi kale altında bulunan kebapçı Yalçın'a geldik.
Bekliyorum.
Göster bir. Hava cıncık. Bak bildiğin cıncık hava. Biraz da soğuk böyle. Yiyeceğiz, ısınacağız. Yiyeceğiz, ısınacağız. Yiyeceğiz, ısınacağız. Akşam 7'ye kadar değil, 9'da sokağa çıkma kısıtlaması başlıyor. 8.30'a kadar yiyeceğiz. Size söz veriyorum, yiyeceğiz. Hazırsanız güzel bir video bizleri bekliyor. Kurt gibi açım. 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 Vallahi açım. Hadi başlayalım. Titreyeceğiz ha ona göre. Abone olmayan varsa da abone olup beğenirse videoyu çok sevinirim. Titrememiz lazım. Selamun aleyküm.
Aleykümselam dayı, hoş geldin.
Hoş bulduk. Mehmet Usta kolay gelsin.
Eyvallah baba.
Bütün kebapçılarda olduğu gibi senin ismin de Mehmet. Var mı bunun bir şeyi ya, ben anlamadım. Nereye gitsem kebapçı Mehmet.
Ya Maraş'a gidersin. Hösün Ökkeş çok olur, Antep'e gelir Mehmet Ahmet çok olur.
Adana'da da öyle. Bütün kebapçılar Mehmet.
Yani doğru söylüyorsun abi.
<laughs> Mehmet Usta.
Efendim abi.
Akşam 7.30'dan beri bir şey yemiyorum, farkında mısın? Şu an farkında olmayabilirsin ama az sonra farkında olabilirsin.
Yani başım üstüne abi, doyurak karnını.
Şu ne? Şu ne Mehmet Usta?
O abi ciğer kavurması sabah 5'te çıkar burada.
Heh.
Şu an son dakikalar, ikinci postası ocakta yeni çıkar.
Evet. Sabah 5'te mi çıkar?
He, Antep'te adettendir kebabın öncesi yarım kavurma diye şeyle fındık ekmeği veririz.
He, bana vereceksin mi?
Vereceğim.
Sen de Allah'ına kurban.
Efendime söyleyeyim, o üstüne ne yiyeceksin, örnek vereyim ciğer.
Heh.
Bir ciğer at dersin, üzerine de yağ önden yarım kavurma yersin. O pişene kadar onu gömer kaldırırsın. Ondan sonra da onu yer kaldırırsın.
İkinci bir emre kadar yiyorsun yani, öyle mi?
Yani vur oğlu vur.
Vur oğlu vur, tamam. Orada ciğerler pişiyor.
Ha burada şimdi bir dürüm ciğer, iki dürüm ciğerimiz var.
He he. Heh, bir bakalım. Ne ciğeri bunlar şimdi Mehmet abi?
Kuzu.
Kuzu ciğeri. Kuzu olmazsa satmaz mısın yoksa? Danaya dair bir şey yok değil mi bu dükkanda?
Kötü malı düvene koymam.
<laughs> Şimdi ben şu içeri bir giriyorum bak.
Gel abi baş.
Bak şimdi şuraya bak.
Bu nasıl bir tezgah ya? Tablo mu bu?
Baba bu sanat eseri.
Mehmet abi. Heh, ne var burada?
Kuşbaşı var, küşleme var, löp var, löp dediğimiz.
Evet. Sen çıkarıp bir gösterir misin? Çünkü buradan parlıyor, göremiyoruz. Hepsinden birer şiş çıkarıp bir gösterir misin? Ah, buradan başka bir yere gitmeyecek olsaydım bütün dükkanı yerdim.
Hele bir tepsi ver.
Mehmet abi, buradan başka bir yere gitmeyecek olsaydım diyorum. Bütün dükkanı yerdim.
Gitme, boş ver.
<laughs> Abi şimdi orada evet çıkıyor. Şimdi Mehmet abi malları tezgahın üzerine koyuyor. Evet, her çeşitten birer şiş. En azından böyle görmüş olalım. Kebapçı Yalçın. Evet, çıkıyor abi, çıkıyor. Orada şurada bir şey gördüm ama.
Şimdi ben sana hepsini tek tek sayacağım.
Heh, say abi say. Say böyle bir elimizi ayağımızı titret bizim. Olur mu? Titretir misin?
Olur baba, sıkıntı yok.
Peki sen ateşimi çıkarabilir misin benim Mehmet abi?
Ateş çıkar baba, niye çıkmasın?
39 yapabilir misin ateşimi?
Yaparım baba.
Senin Allah'ına kurban. Yap. Ateşimi çıkart bugün.
Ondan sonra da yoğun bakıma girersin.
Zaten ambulanslı ambulanslı bir şeyler yapıyorsun. Çağırın onu, olur mu buraya? Var mı çıkartmadığın bir şey?
Şimdi baba. Bu arada bunları sayarsak yeter. Şimdi abi burada tavuk sarma var.
Tamam.
Kuşbaşı var.
Tamam.
Küşleme var.
Tamam.
Maraş taraklı yani kaburga eti.
Heh, şuradan bakalım, evet.
Şurada löp diye yağlı kara tabiri caizse yağlı kara değil.
Evet.
Yeni doğmuş bebeğin ağzına verirsin. Bir şey gerek yok.
O derece diyorsun yani.
Yani. Şunun da adını ben şampiyon koydum. Kendi başına et.
Şampiyon.
Parçası burçası yok. Aynı bu da öyle.
Tamam.
Şu da boğazaltı. Yani çöz.
Boğaz altı. Çöz.
Ciğer.
Tamam.
Frenkli kebap, balcan kebap, Adana. Bunun yanında tabi. Aynı kıymadan haşhaş var. Efendime söyleyeyim sade kıyma var. Altı ezmeli var. El nazik var. Kanat var. Yani var oğlu var. Bunlardan
Elim titriyor, gördün mü şu an?
çeşit sunabiliyoruz.
Fark ettin mi? Şu an elim titriyor benim.
Açlıktandır o.
Peki bir şey diyeceğim. Bunlar böyle günlük mü hazırlanıyor yoksa?
Günlük abi. Günlük. Akşam ondan sonra satışımız yok zaten.
Nerede imalathane, burada mı?
Arkada.
Bakalım bir arkaya.
Yeri gidelim.
Hadi gel arkaya baskın yapalım. Burada da ayranımız var.
Burada şelale var abi.
Şelale.
Ahi.
Ah, aksın bakayım ha. Kafayı vurmayak da.
Bu. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm, kolay gelsin. Hayırlı işler. Mehmet abi bunlar ne ya?
Baba bunlar etimiz. Günlük gelir.
Hı hı.
Efendime söyleyeyim.
Koyun eti değil mi?
He, tabiri caizse ismini söylemeyeyim. Erkek eti.
Erkek. Erkek olmazsa girmez.
Yok.
Heh.
Gördün mü baba?
Öyle seklem kemiklerinden ayrılmış.
Hepsi mesela biz sıfır alırız.
Heh. Hı hı.
Bıçaklısı.
O parça ne parçası?
Bu parça şey işte sana onu göstereceğim abi, şampiyon dediğimiz et.
Şampiyon dedin mi? Ha. Bak olaylara bak. Olaylara bak.
Mehmet abi, bu mu olay şimdi? Bu şampiyon diyor yani.
Bu şampiyon abi kendi başına şu hafif yağını alırız. Kuyruktan terbiyeleriz bunu.
Hı hı. Ondan sonra yeriz diyor.
Ondan sonra geçsin.
Şöyle bakalım, ustalar burada çalışıyor. Kıymalar var burada. Kolay gelsin abi.
Bunlar sabahleyin gelir abi, kasabımız var.
Hoş geldiniz. Hı hı.
Saat 6'da gelir. Mesela kebapçılar 8'de gelir.
Hı hı.
6'da gelir. Vur ha vur. Vur ha vur. Dala şişene kadar vurur zıtlar. Kebapçının önüne atar. Kebapçı bundan sonra şurada dartılır.
Hı hı.
Kıymalarımız 120 gram.
120 gram.
He, buradan da bakabilirsin. Hangisini atarsan at. 120 gelir. Bir baştan saplanır, bir baştan satılır.
Tamam, ciğerler nerede abi?
Ciğer ha orada baba.
Bakalım bakayım bir. Heh, bir bakalım.
Burada aynı zamanda içli köfte yapan ustamız var.
Heh, içli köfte de var. Tamam. Ustam kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldiniz.
Senin arkanda bir şey yazıyor ya. İşimizin başında olduğumuz doğrudur diyor.
Aynen.
Doğru mu?
Doğru abi. Doğru değil mi? Sen geldin işimizin başında değil misin?
<laughs> Evet, evet abi. Burada mı ciğerler? Şimdi bu günlük mü?
Mesela burada ciğer.
Günlük mü onu söyle.
Günlük baba. Bunu git istersen hala sor.
He.
İstersen piyasada kebapçılar sor. Gerçi onlar beni sevmeyebilir, söylemez.
Tamam.
Efendime söyleyeyim, günlük olmazsa satmaz. Açık kahve olmazsa satmaz.
He. Bu ne ya? Bu ne böyle ya? Cam gibi o.
Bu antibiyotik.
Benim ateşim çıkmaya başladı ha.
Şimdi düşürürüz biz onu.
Bir yok, yükselt benim ateşimi. Bir doğrasana, bundan mı yiyeceğiz?
Bez ver hele.
Aha, heh.
Canlı canlı yapak, canlı canlı yedirek dayı.
Aynen öyle abi.
Hele bezi ver baba.
Heh, bıçağı bildikten sonra bununla ilgili çok fazla yorum geliyor bana.
Ya şimdi bu dayı ikisi de çelik.
Evet.
Birbirine vurduğunda birbirini tıraşlıyor. İster istemez sıyrıntısı kalıyor.
Aynen öyle. Tamam abi. Abi kuyruklar burada. Heh, şuna bak, bembeyaz ya. Bildiğin bembeyaz ya bu.
Kar gibi olacak, kar.
Bunu böyle var ya. Bizde cila atılır en son kebabın arkasına iki şiş kuyruk. Mis gibi olur, ondan sonra bütün gece rahat uyursun. Heh.
Şimdi dayı burada zarları var.
Evet.
Şimdi Urfa'da, Diyarbakır'da, Adana'da, Mersin'de kimi yer ciğeri ufak yapar.
Hı. Evet. Sizde tam tersi.
Biz büyük yapıyoruz çünkü adam ne yediğini bilsin.
Ha, bunun sebebi bu mu diyorsun yani?
Ha, ne yediğini bilsin abi. Bir de ocakta o ufak ciğer çok kuru.
Hmm.
Kuru.
Doğru, her yerin kendine göre bir işte şeyi var. Burada da mesela Urfa'da en küçük aslında Urfa'da doğranıyor.
Ya işte onlar...
En büyük de Antep'te doğranıyor. Diyarbakır'da da bu kadar büyük değil. Ben Diyarbakır...
Ya bizim ağzımıza dememize et cubur cubur suya akacak.
Ha, yoksa olmaz diyorsun yani.
Kuru kuru ekmek yedikten sonra ekmekçi yan tarafta git ekmek ye.
<laughs> Senin Allah'ına kurban. Heh. Peki Mehmet abi kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
Vallahi yaşım 37, 10 yaşından belli yapayım.
10 yaş.
He.
27 yıldır yapıyorum bu işi.
He.
Kaç yıldır peki buradasın? Kalealtı civarındasın?
Vallahi onu da söyleyeyim.
Heh.
Yaşım 37. 10 yaşından beri buradayım.
Yok, dükkan olarak kaç yıldır varsın?
Gene 27 yıldır buradayım. Dükkanda Allah alem ya. 20 olacak.
20 yıl.
He. Ben fazla işçilik etmedim abi.
Maşallah.
Bir çalıştığım yerde de bir fiil çalıştım.
Ha.
Öyle oynatmadım.
Başka yere gitmedin.
3 gün orada, 2 gün orada oynatmadım.
<laughs> Sonra da kendi yerini açtın.
Şükür.
İyi, Allah güç kuvvet versin, iş güç versin inşallah. Böyle doğruyoruz abi. Ustalar da buralarda böyle çalışıyor. Sürekli bir üretim var. Burası imalathane ya. Et doğrama alanı yazıyor. Soğuk hava deposu, sebze yıkama alanı, sebze doğrama alanı. Abi, Mehmet abi.
Buyur baba.
Şişleyek mi artık?
Şişleyek baba.
Şişle. Şişle Mehmet abi. Titrer ordum. Vallahi.
Şimdi normalde eldiven yapmam lazım ama ben biz yiyecek diye eldivansız vuracağım.
Heh. He, biz yiyecek. Tamam. Tamam. Yoksa ustaları falan hep eldivenle çalışıyor. Burada. Tertemiz vallahi.
Ya şimdi kendi yemediğini başkasına yedirmeyeceğim Murat abi.
Öyle. Öyle abi.
İnsanlar burada yemek yiyin ama parasından yiyin, bedava yemeyin.
Tabii canım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Haydi kolay gelsin ustam. Sapla ustam sapla. Ha. İki ciğer, bir kuyruk. Doğru mu?
Yok. İki kara, bir beyaz.
Ha, iki kara bir beyaz. Tamam. Hep böyledir diyorsun yani. İki kara bir beyaz.
Sistem bu abi.
Sistem bu. O zaman ben bu sistemi yerim Mehmet abi.
<laughs> Eyvallah abi.
<laughs> Yani ben senin bu güzel sistemini yerim, bil yani.
Ye abi baş üstüne.
Peki bir şey soracağım Mehmet abi. Her gün yiyor mu?
Sor baba.
Doğru söyle.
Yemezsen aç kalırsın abi.
Değil mi?
Mecbur yiyeceksin.
Nasıl yemeyeceksin şimdi bunu? Şimdi böyle
Mecbur abi. Hayatın kuralı bu.
pasparlak ciğer geldi sabah. Görünce böyle bir titreme mitreme geliyor mu sana görünce?
Ya aklımdan geçiyor şunu şeyle mi yesem bunu böyle mi yesem diyeyim ama insan oluyor bir şekilde bir şeyi yiyik.
İlla yiyeceğim diyorsun yani.
Ya arabaya mazot koymazsan gider mi?
Gitmez.
Gitmez.
Bunu da yemezsen olmaz.
İnsan orada yemezse ama iyi ama kötü yiyici. Ama aş yiyici ama et yiyici, bir şeyler yiyici.
Değil mi? Mutlaka yemek lazım. Peki senin favorin hangisi? En çok hangisini seviyorsun bu kadar etin arasında?
Baba ben fark etmeyin. Ben taştan yumuşağını yiyeyim.
Sen de benim gibisin o zaman.
Anam belli, babam belli. Yokluktan geldik. Kuru ekmeği de versek bereket versin bize.
Değil mi? Allah gördüğümüzden geri koymasın.
Şimdi Murat abi bunun dördü bir porsiyon oluyor.
Heh. Evet.
Şeyler dersek iki şiş bir ekmek, iki şiş bir ekmek.
Ha, bir dürümde iki şiş mi var?
Standardı bu abi, Antep genelinde iki şiş bir ekmek olur.
Tamam, hadi geçelim.
Yeri gidelim.
Hadi gidelim. Vallahi titremeye başladım ben. Hadi kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Mehmet abi burada ne var şunun içinde, şu büyük kazanın içinde?
Şimdi Murat abi biraz evvel dedik ya hani videonun başında Antep'te adettendir kebabın öncesi yarım kavurma.
Evet.
Sabahleyin 5'te çıkıyor devamı ocakta dedik.
Aha. Oy. Vay anam. Vay anam. Bu nedir ya böyle? Mehmet abi.
Bu ciğer kavurması baba.
He.
İşte bahsettiğimiz.
Bu nedir Allah rızası için, bu nedir ya?
Bundan da yiyeceğiz mi?
Tabi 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 şart.
Of of of. Hadi. Yeter artık. Vallahi gidelim. Ateş çıkarıyor dediniz. Geldim bakayım çıkarabilecek mi? Çıkarabilecek mi Mehmet abi?
Baba çıkarırız. Hem çıkarırız hem düşeriz.
O şekilde diyorsun. Mehmet abi.
Hastane bura, bura hastane.
Süpersin. Hastaneye geldik. Doğru noktadayız. Şimdi önden boğaz altıları attı. Bundan yiyeceğiz. Doğru mu?
Şimdi biz bunu size kombin yapacak.
Heh, nasıl yapacağım bize? Heh.
Yani pantolonla elbise birbirini uyar ya.
Evet.
Biz de bunu uyaracağız. Bazı altı yürek, bazı altı ciğer kombin çekeceğiz. Bunun evveli de Antep'te adettendir.
Oo.
Kebabın öncesi yarım kavurma dediğimizi lafımız yere düşmesin, onu vereceğiz.
Tamam. Onu mu vereceğim?
Şart.
Oy, ver ustam ver. Heh, bak kesik geldi. Kim istedi kesi? Ustam bir bakabilir miyim nasıl yapıyorsun kesik? Ama o kesik olmamış sanki. Büyük kesik mi bu?
Kesik değil abi, bu tam.
<laughs> Tamam. Gitti. Kesik kesik. Evet, gitti. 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 Haydi yiyene afiyet olsun. Sağ olsun. Heh.
Şimdi hemen fındık ekmek getirtir.
Usta, evet.
Bir porsiyon Adana'm var.
Oo.
Kesik ekmeği gönder.
Şimdi biz tabii bütün etler burada işte koyun etidir, kuzu etidir dedik, dana demedik ama şimdi dana eti yiyenler bize kızabilir. Ya da neden dana etiyle yapmıyorsun mesela? Sen bunu bir açıklar mısın? Biz de Adana'da mesela dana etiyle yapmayız.
Şimdi mesela niye dana etini yapmayayım? Çünkü ben dana etini yiyemeyim.
Hı. Bu bölgede de çok tüketilen bir şey değil, değil mi?
Ben ya fazla tüketmeyiler. Ben de şahsen tüketmeyeyim yani yiyemeyeyim.
Hı.
Yiyemediğimi de satmıyorum.
Ondan dolayı kullanmıyorsun.
Ha dana eti kötü mü? Yok.
Hayır canım, kötü olduğundan değil.
İyi de ben yiyemeyeyim. Ben yemediğimi de satmıyorum abi.
Süpersin abi. Dumanlar çıkıyor. Senden bir şey isteyeceğim.
İki şey iste.
Benim ekmeğimi kıpkırmızı yapıp tansiyonumu düşürür müsün?
Soslu ekmek. Soslu ekmek abi.
Bak kıpkırmızı istiyorum, beyaz yer istemiyorum. Yapabilir misin?
Yaparım baba.
Şaka yapıyorsun sen.
Niye şaka yapayım baba?
O ne ya öyle? O nedir ya öyle? Nasıl yemeyeceksin şimdi bunu? Şimdi Mehmet abi bunu yemiyorlar.
İyi.
Beni böyle sinirlere koyuyorlar. Bak nasıl yemeyeceksin şimdi bunu?
Abi bu
Şimdi şunu nasıl yemeyeceksin?
boşa yemeyler.
Boşa yemiyorlar değil mi?
Yese de ölecek, yemese de ölecek.
Yemese de ölecek. O yüzden yesin.
İyi de öldü desinler.
Hah, yedi.
İyi de öldü desinler abi.
<laughs> Yedi öyle desinler. Abi bu nedir ya? Ben vallahi Mehmet abi bilmiyorum da.
Baba.
Heh, söyle. Bu dakikadan sonra zehir olsa zehir yerim ya.
Sen yarım kavurma yedirek.
He.
Hele bir kesik ekmek ver Mehmet.
Bir kesik ekmek ver.
Bekliyoruz da söyledim.
Yarım kavurma. Geliyor. Onu burada ayaküstü mü atar?
At geçsin.
Peki şimdi sen bu ciğeri böyle bir doğradın. Herhangi bir baharat atıyor musun yaparken?
Abi ben bunun ekmeğini soslayayım. Efendime söyleyeyim, ciğeri sade pişiriyorum.
Evet. Tamam.
Şimdi zaten göreceksin. Ekmeğini kıpkırmızı edik.
Heh.
Senin tabiri caizse.
Bembeyaz olsun.
Ha.
Ya beyaz yer kalmasın, olur mu?
Ekmeği soslu, önce soslu ekmek bu kadar gündemde değildi.
Evet.
Biz yaptıktan sonra şükürler olsun. Herkes yapıyor, yapsınlar.
Ee.
Güle güle yapsınlar. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin.
Heh. Oo.
Abi şimdi Diyarbakır'da baharatlı yapıyorlar ciğeri. Urfa'da da baharatlı yapıyorlar ama Gaziantep'in ciğeri baharatsız olur. Doğru mu?
Yani her yerin yöresi kendine ait bir şey özgüsü var. Biz sade yapıyoruz abi.
Hı hı.
Bunu da böyle pişirirken yani böyle bir fırça babında bunu yanından bunu
Evet. Oo, yağlıyor yani onu öyle. Nasıl yapacaksın şimdi onu?
uydurup
Heh. Heh. Bak ya, şuna bak ya. Tablo tablo bu. Alttan suları damlıyor. Bak şelale aşağıya damlıyor. Ben sana söyleyeyim. Mehmet Usta.
bölüm yok ki.
Vay, o nedir ya? Allah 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 Allah. Geldi geldi geldi. Aha geldi. Geldi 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 geldi. Ekmek geldi. Heh. Kesiğimiz geldi.
Şimdi böyle fındık ekmek.
Heh.
Yani kesik değil, ince dokanmıyor da.
Evet. Heh. Evet abi. Şurayı bir al, şurayı bir al, şurayı bir al.
Abi sen kavurmanın sonuna geldin.
Heh. Şurayı bir al bak. Bak Allah rızası için bak. Bak. Heh. Bak herkese koyduğun gibi koy ya. Fazla koyma bak sen. Bu şekilde mi?
Standart bu.
Ne kadar bu böyle?
4 lira.
4 lira.
Ha kahvede bir çay içmişsin, ha burada yarım kavurma yemiş.
Vallahi içecekle aynı para neredeyse.
Ya bir abi simit 5 kere.
Peki başka bir şey koyacağız mı bunun içine? Böyle mi gömüyoruz?
Hafif ya böyle sade yiyeyim.
Böyle sade yiyorum o zaman.
Hafif limon at, hafif de tuz sık. Ben öyle yiyeyim yani.
Ben de o zaman senin için böyle böyle yiyeceğim. Limon mu sık demiştin?
He, limon olmazsa olmaz. Bazıları limoncular
Biraz kimyon. Heh, biraz kimyon. Bunu böyle düreceksin. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Önden adettenmiş yememiz lazım yani. Sırf adet olduğu için yiyorum valla. Hı.
ateşini yükseltek.
Hı. Mehmet abi.
He.
Lokum bu.
Tamam deyik yeni doğmuş bebe.
Bak hadi valla lokum bu.
Yeni doğmuş bebeğin ağzına ver gitsin deyip boşa mı deyik? Şey bir iki söyleyeyim.
Sadece tuzu eksik. Heh.
Hı? Soslanma ama sen beğenirsin.
Afiyet olsun abi.
Bu her gün yenir.
Doğrudur abi.
Ah, biberi de yedik. Hıçkırık da tuttu.
Bir tane porsiyonu alacağım Mustafa bilgin olsun.
Vallahi lokum ya bu. Olmak üzere mi?
Çoğu bitti, azı kaldı.
Ekmeği ne zaman yağlayacağız?
Sen ekmeğini ye halledeceğim, ben seni bekleyeyim.
Ben hazırım.
Bir yer gel o zaman.
Geldim.
Baba şimdi bizim burada geldiğimiz özel bir sosumuz var.
O ne ya? O nasıl bir sos öyle ya?
Zeytinyağıyla ıslanmış biber, farklı bir iki de baharatımız var.
Ha.
Biz bunu burada hafif
Tamam. Kıpkırmızı ha, kıpkırmızı. Bak kıpkırmızı. Beyaz yer kalmasın. Olur mu?
olur.
Senin Allah'ına kurban. Biraz da ısıtır mıyız onu?
Şimdi bu aşamayı göstereyim baba.
O ne ya?
Orada geçeceğim.
Bu ne şimdi? Nasıl yemeyeceksin şimdi bunu? Nasıl yemeyeceksin?
Ölüm var.
Ye. Ye baba ye. He. Sen böyle yapınca bana bir şeyler oluyor. Bak yemin ediyorum bana bir şeyler oluyor. Evet usta. Allah Allah.
Şimdi baba bunu ne diyecek?
Evet. Heh, geldik geldik geldik. Ne yapacaktık şimdi? Combo mu yapacaktık?
Kombin.
Kombin, pardon, kombin yapacağız. Bu da Mehmet Ustam'ın kombini.
Kombin.
2021 Mart kreasyonu. Doğru mu?
Yani.
<laughs> Heh, bak şuna bak.
Kombin.
Allah rızası için bak. Nasıl yemeyeceğim bunu? Nasıl yemeyeceksin sen söyle. Nasıl yemeyeceksin?
Yiyeceksin abi, başka alternatif yok.
He? Başka alternatif var mı bu işin? Yok. Yemezsen olmaz ya. Yemezsen. Ayıp olur vallahi ayıp olur ya. Ete ayıp olur. Evet. Oh.
Şu Adana'yı çek.
Bu şekilde mi Adana?
Evet abi.
Ellerine.
Devam et.
Evet abi. Tamam sen de.
Şimdi bunlar tamam abi.
Mehmet Ustam. Evet.
Şimdi bunları çekeceğiz abi.
Kombinini bir görelim bakalım. 2021 Mart. Mehmet Usta kreasyonu, kombini göreceğiz.
Şimdi buradan bir ciğer aldık baba.
Heh.
Bir tane bazaltı aldık.
Evet abi. Evet abi. Dur abi dur. Yavaş abi kurban olayım dur. Heh. Bu mudur olay? Bu mu olay?
Olay bu.
Ben alıp gidiyorum. Diğer arkadaşlarınkini sen verirsin olur mu?
Yer. İşin rast gelsin Selim abi.
Heh. Ver.
Yavaş.
Oo, ben gidiyorum.
Yavaş. Yavaş gel.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum. Biberi mi unuttuk abi?
Novalgin.
Heh, al git mi diyorsun şimdi?
Al gel baba, yer işin rast gelsin.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Gelin abi.
Şu manzarada şunu nasıl yemeyeceğim bak. Manzarayla nasıl uyumlu. Gördün mü? Ya bunu mesela şu görseli 1 milyona satarsın ya. Mehmet Usta şimdi bunu nasıl yiyeceğiz?
Abi herkes
Heh, bak şuraya bir Allah rızası şuraya bir yakın. Allah rızası bir görsünler bak.
şimdi herkes kendi yakasına kefil.
Heh. Heh.
Ben yiyeyim. Sen nasıl yiysen ye. Bismillahirrahmanirrahim.
Of. O zaman kimyon atalım. Kimyon olmazsa olmaz.
Olmaz.
Soğan koyayım mı?
Hakkı.
Hakkı. Soğanın piyaz.
He, bir bak.
Burada piyaz deniyor. Heh, pivaz deniyor pardon. Heh. Heh. Ondan da yatırım. Hadi bir tane de senin için yatırayım. Zaten ben acı severim. Heh. Hiç tuz da atmadığı için tuzu da yok. Doğru mu? Pişirirken tuz atma niye? Sertleştiriyor mu?
He.
Evet. Heh, bak limon da sıkıyor. Bak burada limon da sıkılıyor.
Ben kendim limonsuz yemeyeyim. O yüzden de Murat abiye de limonlu yedireyim.
Heh, o yüzden tuzumuzu da alalım şuradan. Oo. Heh. Fazlasını da şöyle atak. Şimdi şu tabloyu.
Şunun götünü şeyle bu.
Heh, tamam bu büktüm.
Şuradan yağıyorum.
Dur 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 büktüm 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 tamam. Heh, oldu mu? Yapabildin mi? Tamam.
Heh, her işin bir şeyi var işte. Mehmet Usta öğreniyoruz işte biz de yani. Bismillahirrahmanirrahim. Heh.
Şimdi aslında bunu yiyeceğim.
Hı.
Şuradan yağ akacak. Ondan da söyleyeceğim.
Bak. Sıyıracaksın.
Zerresini ziyan etmeyeceksin.
Oh. Yalnız boğaz altıyla ciğeri ilk defa yiyorum karışık.
Kombin.
Bu sene damgasını vuran kombin bu.
Kombin baba.
Vallahi 2021 Mart kreasyonu bu.
Şimdi bazı biraz yağlı oluyor.
Hı.
Ciğer de yağsız. O onun yağını biraz %50'ye düşürüyor abi. Antep'in kalesine.
Bu lokum ya.
Şimdi beynine doğru böyle bir şey oksijen edeyim mi?
Bak normalde hava soğuk. Ama benim ateşimi çıkarttığın için üstümü çıkarttım.
Baba. Şimdi
Şalgam yok mu sende?
var. Niye bir şalgam?
Bir de şalgam gönderirlerse.
Niye bir şalgam Adana'dan mı var ki?
Yok hani ayran getirdiler ya. Ayran içtik şimdi şalgama devam edelim.
Aga, hele bir şalgam al da ye.
Hı. Yalnız.
Ya şimdi Murat abi baklava fıstıksız, kebap ayransız olmaz.
Hı.
O yüzden biz ayran sunuyoruz. Ama gelen misafirimiz de şalgam derse, başka bir şey derse o da var. Baklava fıstıksız, kebap ayransız olmaz.
Yok değil.
Sen fıstıksız baklava gördün mü? Yok.
Görmedim. Yalnız pideyi de var ya, yağ gibi gidiyor ya.
Ekmeğin üzerine taşı da yedi o.
Hı. Oo. Hava cıncık.
Ama böyle iyi. Aman iyi olsun ya. Vur.
Bir de şalgam vuralım. Oh. Abi ben suyun yanında şalgam içiyorum ya.
Yok yok gözünün önü açılıyor açılıyor.
Acılı değil mi?
Açılıyor. <laughs>
Vallahi var ya.
Ama şimdi kıyamet kopuyor.
Hı. Hı.
Bir iyi bir baki.
Onun kahvaltısı ayrı.
İyi peki.
Onu çok güzel bir yere götürüyoruz kahvaltıya.
İyi yapma üstüne.
Abi benim kahvaltıdan anlayışım budur.
Ya kardeşim.
O da zeytin, peynir, domates, yöresel böyle.
Murat abi ekmek fukaranın hakkı.
Hı.
Senin benim karnıma ekmek girmezse bizim karnımız doymaz.
Hı.
Öyle değil mi?
Harbi lokum ya.
Yeni doğmuş ben ağzına ve yesin, dişe gerek yok. Şimdi yeni yeni doğum yapan ablalar geliyor, bizden bayattan alıyor. Önce çocuğun ağzına lokum verirler diye.
He.
Şimdi bu eti veriyorlar. Yalan değil ha. Vallahi değil.
Anteplerden beklerim abi. Antep yapar.
Biz yaparız.
He.
Bizim Mehmet mi gelsin neydi?
İki tane helikopter gidiyor.
Benim drone var diye Mehmet.
He.
Şehirdim.
Senin bir lakabın da drone'lu kebapçı.
He. Kebapçı Yalçın, drone'lu kebapçı.
Hı hı.
Ahmet Mehmet ben fark etmiyor. Ben akşam olduğumu evime ekmeğimi götürdüğüme bakarım. İsterse geç desinler.
Hiç fark etmez diyor.
Ben yoluma bakarım. Kimin ne dedi benim önemli değil.
Abi vallahi var ya. Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Harbiden boğaz altı ciğer karışımı efsane.
Kombin.
İlk defa yedim ama harbiden
Ya işte abi sizin gibi abilerimizin sayesinde bu kültürlerimizi, bu lezzetlerimizi tanıtıyoruz yani. Allah sizden de razı olsun, herkesten de. Bu fırsat yüzünden de millet tanıyor yani.
Allah razı olsun abi senden de. Kalenin altı mı oluyor burası?
Tam kalanın altındayım.
Şu an tam kalenin altındayız.
Kebapçı Yalçın.
Kebapçı Yalçın'dayız. Mehmet abiyle güzel bir kahvaltı yaptık. Eti konuştuk. Fiyat ne kadar?
Abi dürüm 22 lira.
Bu yemiş olduğum
22 lira. Tabii bunun yanında bütün mezeler de dahil.
şu hariç mi?
Ya ha bunu böyle vermişsin, ha böyle vermişsin, fark eden bir şey yok.
Ha bu sadece sunum olarak böyle.
Ha.
Yoksa onun aynısı burada duruyor.
Yani.
Yoğurdu da buraya koymuş. Burada var yoğurt.
Haydarı var, kıybazı var, köftesi var, turpu var, turşusu var, nanesi var, var oğlu var.
Ha. Heh. Hepsi var. Bu şekilde 22 lira. Bence gayet iyi fiyat.
Ya adam porsiyon da ise bu şekil verilmek zorunda, veriyoruz da, dürüm de ise aynı.
Hı hı.
Değişen hiçbir şey yok bizde.
Abi eline koluna sağlık.
Yiyeceğim ne be?
Kanıma girme.
Nabalı boynuna.
Kanıma girme. Beni yoldan çıkartma adam.
Nabalı boynuna.
Beni yoldan çıkartma. Tamam mı?
Var yet bakalım.
Zaten yoldan çıkmak için bir kıvılcım arıyorum.
Çıkarsak da beraber çık. <laughs> Dışarıda yaşamaya bahane arayayım.
O kıvılcımı da sen şey yapma.
Eyvallah abi, başım üstüne.
Sevgili dostlar, her gün açıksın.
Açız abi.
Pazar, cumartesi.
Ölüm olmadığı sürece.
Heh. Allah sağlık sıhhat versin. Çok teşekkür ediyorum.
Amin.
Eline koluna sağlık.
Allah razı olsun abi, ne demek.
Adana'ya gelirsen gel bir şırdana gidelim. Mumbara gidelim.
İnşallah, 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 inşallah kısmet olursa.
Düşek. Orada götürürüm seni.
Yiyin.
Var mı söylemek istediğin bir şey buradan?
Allah'a emanet olun. Göz hakkınızı helal edin.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.